Merhaba, bu videoda bir ukulelenin bakımını yapacağız. Bu ukulele yeni sahibine gitmeden önce temizlenmesi için bize geldi. İlk bakışta böyle temiz gibi görünse de e, burguları falan biraz gevşemiş ve akort yaparken biraz boşa dönüyormuş gibi hissettiriyor ve klavyesi birazcık pis. Gitarda da ukulele gibi teller var. Bir alt eşik, bir de üst eşik var ve fretlerimiz var. Fretsiz olanı da olabilir tabii. Ukulelenin elektro olanı da olabilir. İçerisinde bir manyetik konulan versiyonları da var. Ukulelenin tenörü var, normali var, bas versiyonu var. Yani gitardaki mantığın aynısı. Kasanın boyuna göre ve üzerindeki elektronik aksama göre ismi değişebiliyor. Ama genel olarak bu bir ukulele. Misina telli, ahşap gövdeli, fretleri olan bir ukulele. Bunun da gitar gibi burguları var. Üzerindeki vidalarla bu burguların sertliğini ayarlıyoruz. Eğer bu vidalar zamanla gevşerse biz akort yapmak için burguları çevirdiğimizde sanki boşa dönüyormuş gibi hissederiz veya burgulardan bir tanesi sıkı döner, diğeri boş döner. Yani e, hissiyatta bir gariplik olur. O yüzden bu vidaların hepsinin eşit sıkılıkta olmasına dikkat et. Şu anda bakıyorum. Evet, şunu biraz daha sıkabilirim. Bütün gücümle sıkmıyorum. Güzel, güzel. Şunu da biraz daha sıkabilirim. Evet. Şu anda ukulelemizin burgularının vidaları tamam. Sıra geldi buradaki bu somunlara. Bunları da kontrol ediyorum. Evet, mesela bu gevşemiş. Bu sıkı, çok az gevşemiş. Bu bayağı bir gevşemiş. Evet. Buradaki somunlarımızı da sıktık. Burgularımızla işimiz bitti. Sıra geldi klavyeye ve gövdeye. Tellerimizi biraz gevşetelim. Klavyemizi ve gövdemizi temizlemek için telleri çıkarmamıza gerek yok ama biraz gevşetmem gerek. Şöyle kenara alabilecek kadar gevşetsem yeter. Tellerimi şöyle açarak klavyemden uzaklaştırıyorum. Şimdi buna daha rahat çalışmak için bu telleri arkadan bağlamak istiyorum. Elektronik alet aldığında böyle kablolarını falan bağlaman için şöyle bir kablo bağı çıkar. Ben böyle bir şey kullanacağım. Şu arkadan geçiriyorum. Toka falan da kullanabilirsin ama metal bir şey kullanma. Keskin uçlu bir şey kullanırsan telleri kesebilirsin. Çok küçük kesebilirsin. Mikron bazda kesebilirsin ve tel oradan kopabilir.
Bu yumuşak bir şey ve germeden zaten tellerimi gevşettim ve arkadan böyle bağladım. Ve şu anda klavyem çalışılabilir durumda. Önce fretlerimin üzerine bu temizleyici, fret temizleyici solüsyonu sürüyorum. Sonra da bunu temizleyeceğiz ve ahşabın üzerine koruyucu bir yağ süreceğim. Bu gitarın klavyesi cilalı olmadığı için böyle fret temizleyici solüsyonu rahatlıkla sürebiliyorum. Fretleri parlatma işimiz bitti. Şimdi sıra geldi bizim klavyemizin ahşabının bakımına. Ahşabı güzelce yedirdikten sonra kalan yağı da alt eşiğe sürüyorum. Kafa kısmını, burguları, gövdeyi ve klavyenin arka kısmını her yeri kabaca şimdi bir temizliyorum. En son telleri takıp akort yaptıktan sonra biraz daha detaylı olarak sileceğim. Bu ukulele bir dönem kullanılmış ama sonra uzun bir süre kullanılmadığı için üzerinde biriken tozlardan dolayı pek iyi durumda görünmüyordu. Ukulelenin kafa kısmını, burgularını ve üzerindeki diğer vidaları ve cıvataları sıktık. Köprümüzü yağladık, bakımını yaptık. Buradaki düğümlerin kontrolünü yaptık. Ukulelenin alt eşiğindeki bu düğüm mantığı klasik gitardakinin aynısı. Hiçbir farkı yok. Sadece tellerin rengi değişik, boyu değişik ve kalınlıkları değişik. Şimdi sıra geldi ukuleleyi akord etmeye.
Ukulelenin telleri en üst sol, do, mi ve en alt tel la. Ukulelemizi akortladıktan sonra şimdi gövdesini iyice silebiliriz. Bakımını yaptık. Kontrol edilmesi gereken yerleri kontrol ettik. Şu anda ukulelemiz çalınmaya hazır. Ukulelemizin kontrolünü yaptık, bakım yaptık ve şu anda yeni sahibinin alıp çalmasını bekliyor. Ukulele ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu konuda veya başka bir konuda sorularınız veya önerileriniz varsa bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip eder, oradan ulaşabilir veya bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım yeterli olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.